Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Ankara'da güzel bir sonbahar, yapraklar dökülüyor ama sorunlar maalesef gündemimizi terk etmiyor. Çok arzu, ümit ve temenni ederim ki sonbahar yaprakları gibi Türkiye'nin belini büken sorunlar da sararsın, dallarında kurusun ve dökülsün. Türkiye bu yükleri daha fazla taşımak zorunda kalmasın. Zaman zaman üzülüyorum basın toplantılarına başlarken sizleri hemen hemen aynı konularla meşgul ediyorum diye hemen hemen aynı cümle kalıplarıyla ve yapılarıyla sizlere seslenmek mecburiyetinde kalıyoruz diye mecburen bunu yapıyoruz. Çünkü Türkiye'nin gündemi pek değişmiyor. Dünyanın da gündemi değişmiyor. Ezilenler daha da eziliyor, horlananlar daha da horlanıyor. Cinayetlere, soykırıma maruz kalanlar maalesef daha da büyük acılarla karşı karşıya kalıyor. Ezilenin ezildikçe ezildiği, horlananın horlandıkça horlandığı, dışlananın dışlandıkça dışlandığı bir dünya ve Türkiye zemininde Yeniden Refah Partisi olarak 3. olağan büyük kongremize doğru yol alıyoruz. 3. olağan büyük kongremiz için geceleri gündüzlerimize katarak iman, azim ve aşkla çalışıyoruz. Hedefimiz Ankara'da 100 bin kişilik bir siyasi parti kongresi toplamak. Az evvel noktaladığımız Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan başkanlığında gerçekleştirdiğimiz Merkez Yürütme Kurulu'nun birinci gündem maddesi 3. olağan genel kurulumuzdu. 3. olağan büyük kongremizde Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın işaret ettiği istikamette 100 bin kişilik bir katılım gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin bu katılıma ihtiyacı var. Türkiye'nin bu heyecana, bu coşkuya ihtiyacı var. İman, azim ve aşkla çıktığımız bu yolda Yeniden Refah Partisi'nin öncülüğünde, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın liderliğinde 3. yolu açmamıza Türkiye'nin çok ama çok ihtiyacı var. AK Parti ve CHP arasındaki sıkışmışlıktan ülkenin kurtulmasına, sorunların azaltılmasına, gündemin değişmesine, Türkiye'nin artık rahat nefes alarak huzura ermesine hepimizin bugün dün olduğundan daha fazla ihtiyacı var. Bu yönde Genel Başkanımızla birlikte hedefleri gözden geçirdik. 81 ilimize verdiğimiz teşkilat hedeflerini değerlendirdik. İl teşkilatlarımız, ana kademeler, kadın kollarımız ve gençlik kollarımız her zaman olduğundan daha üstün bir gayretle 100 bin kişilik kongremizin gerçekleşmesi için çalışıyorlar. Çalışıyorlar çünkü Türkiye ve dünya gündeminde çok önemli sorunlar var.
Ve bu sorunların bilinen ezber yöntemlerle değil, farklı bir bakış açısıyla, milli görüş yaklaşımıyla, adil düzen perspektifiyle çözüme kavuşması için artık vaktimiz de, sabrımız da, tahammülümüz de kalmadı. Bakın bu eksende ilk konu başlığı olarak sizlerle paylaşıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, Türkiye ile İsrail arasında Hazar'dan Akdeniz'e yeni bir iklimin, barışın ve işbirliğinin tesis edileceğini, adeta iki ülkenin yeni konjonktürde müttefik iki devlet olacağını ifade ediyor. Bu iddianın ilham kaynağı ve dayanağı nedir? Yeniden Refah Kürsüsü'nden bir daha soruyorum. Tom Barrack'ın akıl almaz iddialarının ilham kaynağı ve dayanağı nedir? Eğer devletimizin çizgisi bu değilse, devletin çizgisi değişmediyse dış işlerimiz bu ipe sapa gelmez iddia karşısında neden sessizliğe gömülmektedir? Eğer Türkiye'nin İsrail politikası bu vahim iddiada olduğu gibi değilse, yani değişmediyse, ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack derhal dış işlerine çağrılarak sorumsuz beyanatlarının açıklaması sorulmalıdır. Tom Barrack dış işlerine çağrılmalı ve sorumsuz beyanlarının izahı kendisinden alınmalıdır. Geçen ay Sayın Cumhurbaşkanı'nın ABD ziyareti sırasında Türkiye'nin Beyaz Saray'da meşruiyet aradığını söyleyecek kadar küstahlaşan tüccar büyükelçi son beyanatıyla Türk dışişlerine rota tayin etme hadsizliğine teşebbüs etmiştir. Bu laflar gaf değildir. Bakın bir daha söylüyorum. Bu laflar gaf değildir. Bu cümleler bir tasarımın ürünüdür. Belli ki Amerikan elçisi hadsizliklerinin hesabı sorulmadıkça gemi azıya almakta ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yön tayin etmeye çalışmaktadır. Buradan açıkça ifade ediyorum. Netanyahu Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmadıkça, İsrail'den yaptığı soykırımların hesabı sorulmadıkça, Filistin'in tam bağımsızlığı tanınmadıkça, işgal altındaki Filistin toprakları her karışına kadar terk edilip Filistin'e teslim edilmedikçe, Kudüs Filistin'in başkenti olmadıkça İsrail'e rahat yok, İsrail'le dostluk yok, ilişki yok. Bu kadar net, bu kadar açık ifade ediyoruz.
Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanlığı bütçe verilerine göre Türkiye'de 4 milyon 574 bin 684 haneye devlet tarafından sosyal yardım yapılıyor. Veriler resmi. Cumhurbaşkanlığı bütçe verileri. 4 milyon 574 bin 684 haneye devlet eliyle sosyal yardım yapılıyor. Sosyal yardım alan kişi sayısı 18 milyonun üzerinde. Hane sayısı olarak 4 milyonu aşkın, kişi sayısı bakımından 18 milyonun üzerinde birey sosyal yardımla hayatını idame ettiriyor. Ülkemizde her 5 bireyden biri mutlak surette sosyal yardıma muhtaç durumda. Kişi başına düşen milli gelir 17 bin dolar olduysa, kişi başına düşen milli gelir 17 bin dolar olduysa 18 milyon insanımız neden nohuta, bulgura, salçaya muhtaç durumda? Türkiye'de acilen ekonomik ve sosyal dengenin kurulması lazım. Gelir dağılımında adaletin sağlanması lazım. Kronik yoksulluğu sosyal yardımların yanı sıra yeni iş alanları ve sürdürülebilir istihdam politikalarıyla yenmek zorundayız. İş imkanlarını artırmadan, yaygın yoksulluğu bitirmeden sokak çetelerinden, torbacılıktan, değnekçilikten, aile içi şiddetten ve çocuk katillerden kurtulmak mümkün değildir. Türkiye gelir dağılımında adaletle birlikte yargıda adaleti sağlamak için de samimi ve inandırıcı adımlar atmaya mecburdur. Terör örgütünün lider kadrosu için dağdan iniş planları yapılırken terörle ve silahla işi olmayan belediye başkanlarının soyut iddialarla tutuklu yargılanmalarını, yerlerine yapılan kayyum atamalarını hukuka da demokrasiye de uygun bulmuyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da terörsüz Türkiye hedefine destek vermeye devam edeceğiz. Yaygara çıkarmaya Yeniden Refah Partisi'nin kararlı, ilkeli ve esaslı duruşunu algılarla aslından saptırmaya çalışanlar var. Anlamaları için bir daha söylüyorum. Yeniden Refah Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da terörsüz Türkiye hedefine destek vermeye devam edeceğiz.
Üyesi bulunduğumuz komisyon çalışmalarında kırmızı çizgilerimiz bellidir. Doğruya doğru, yanlışa yanlış siyasetimizin gereği olarak daha yolun başında kırmızı çizgilerimizi ifade ettik. Neyin olması gerektiğini, neyin olmaması gerektiğini baştan beyan ettik. PKK ile birlikte Suriye'deki PKK uzantıları, terör örgütleri de eş zamanlı olarak tasfiye edilmelidir. Terör örgütünün Suriye'deki uzantılarına, ABD'nin eğitip donattığı terörist unsurlara Suriye ordusuna hakim olma imkanı verilmemelidir. Türkiye ile birlikte Suriye'nin de toprak bütünlüğü mutlak surette muhafaza edilmelidir. Altını çizerek ifade ediyorum. Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması, Türkiye'nin toprak bütünlüğünün korunması kadar önemlidir ve mutlaka muhafaza edilmelidir. Suriye'nin bölünmesine, federasyonlaşmasına, İsrail yayılmacılığı karşısında küçük lokmalar haline getirilmesine fırsat verilmemelidir. Terör örgütünün lider kadrolarına umut hakkı adı altında af getirilmemelidir. Başından itibaren söylediğimiz bunlar. Terörsüz Türkiye'yi kim istemez? Elbette ki biz de istiyoruz. Ama terör örgütünün lider kadrolarına umut hakkı adı altında af getirilmesini istemiyoruz. Değerli arkadaşlar, değinmek istediğim bir diğer konu. Futbolda yaşanan bahis depremini yakından takip ediyoruz. 572 faal hakemin 372'sinin bahis hesabının bulunması, 150'den fazla hakemin ve binlerce faal futbolcunun bahis hesaplarının açık olması sadece suç değil, denetimsizlik ve sorumsuzlukla iç içe geçmiş çok büyük bir skandaldır. Bir maçta kaç gol atılacağından kaç sarı, kaç kırmızı kart çıkacağına kadar olası tüm verilerin, akla gelebilecek tüm verilerin, teknik direktörleri saha kenarındaki kulübedeki yedeklerin kırmızı kart görüp görmemesinin bile bahis ve kumar konusu haline getirildiği illegal bu yapılar sadece futbol için değil, topyekün spor güvenliğimiz için de ciddi bir tehdittir. Yasa dışı bahislerin önlenmesine yönelik olarak skandalın patlamasından sonra çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi tavizsiz bir şekilde uygulanmalıdır. Her türlü bahis, iddia ve piyango reklamları yasaklanmalıdır. Özel sektör tarafından işletilen oyunlar devlet kontrolüne alınarak genelgenin tavizsiz uygulanması mutlaka sağlanmalıdır.
Değerli arkadaşlar, son bir konu olarak asgari ücret meselesine değinmek istiyorum. Türkiye'de asgari ücretin tespit edilmesiyle ilgili yöntem yanlış. Asgari ücret tespit komisyonu da yanlış. Dostlar alışverişte görsün, işçiler üzülmesin diye birkaç asgari ücretli çalışan kardeşimizin komisyonda bulunması asgari ücretle çalışanların haklarının korunduğu anlamına gelmez. Çalışanlarımız o komisyonun kararlarına müessir durumda maalesef değildir. İşçi sendikaları da tam anlamıyla etkili durumda değildir. Asgari ücret artırılmalıdır. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in de ifade ettiği gibi Türkiye'de bir aylık asgari ücret 45 bin lira olmalıdır. 45 bin lira olmalıdır ki iki asgari ücretli varsa bir evde o eve 90 bin lira girmeli ve hane halkının toplam geliri hiç değilse yoksulluk sınırına eşitlenmelidir. Asgari ücret açlık sınırının altında olduğu gibi 90 bin lirada maalesef Türkiye'de yoksulluk sınırı haline gelmiştir. Efendim, bütün yükü çalışanın sırtına yüklememek lazım, doğru. O nedenle devletin asgari ücret üzerinden aldığı vergilerden feragat etmesi, işveren üzerindeki yükü hafifletmesi, yükü bir miktar daha kamuya üstlendirmesi, bütçenin de buna uygun hale getirilmesi, Maliye Bakanı üzülecek ama çalışanlara emeğinin karşılığının verilmesi elzemdir. 22.104 lira asgari ücret 1 Ocak 2025 tarihinden bu yana geçerli ama Sayın Mehmet Şimşek'in sürekli olarak yukarı yönlü revize ettiği enflasyon nedeniyle bir aylık asgari ücrette bugüne kadar gerçekleşen kayıp yılbaşından bu yana 6.322 lira. 22.104 liralık asgari ücretin 6.322 lirası erimiş durumda. Yani asgari ücret 16.000 liranın altına düşmüş durumda satın alma gücü bakımından. Temmuz'da ara zam yapmadıkları gibi enflasyon muhasebesini asgari ücrete yansıtmayı da gündemlerine almadılar. Ezilenin canı çıksın, altta kalanın canı çıksın, umurlarında bile değil. Eskiden bu işler böyle değildi. Kamu yönetiminde ve ekonomide vergilerin şekillendirilmesinde adalet vardı, merhamet vardı, vicdan vardı. Geçim sıkıntısını dikkate alan arif, bilge siyasetçiler vardı. Nokta. Teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız cevap vermeye hazırım.
Sayın Bakanım, Bahçeli Demirtaş hakkında tahliye istedi.
Buyursunlar.
Sizin bu konu hakkındaki görüşünüz nedir?
Selahattin Demirtaş yaklaşık 9 yıldır tutuklu. Yargılamasına tutuklu devam edildi. Bazı davalardan hakkında hüküm inşa edildi. Bazı davalarda henüz hakkında kesin hüküm verilmedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'nin başını en çok ağrıtan konulardan bir tanesi Selahattin Demirtaş'ın yargılanması ve tutukluluk meselesidir. Daha önce de ifade ettik. Terör örgütünün lider kadrolarına bile umut hakkından bahsedilen bir dönemde siyasi tutukluların hukukun gereği doğrultusunda özgürlüğüne kavuşması mümkündür. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuda kesin kararı varsa bu yönde adım atılması zaten elzemdir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi için bir karar vermiştir. Türkiye bu karara itiraz etmiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi itirazı reddetmiştir ve Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi yönünde yeniden bir karar ihdas etmiştir. Türkiye buna da itiraz etmiş, AİHM de bu itirazı tekraren reddetmiştir. Dolayısıyla AİHM kararlarına uyulması, tarafı olduğumuz bu hukuk sistemine bağlı kalınması Türkiye'nin lehinedir diye düşünüyorum. Eli silah tutan terör örgütü elebaşı ayrı bir kategori, sadece siyaset yapmak nedeniyle yargılamaların muhatabı olanlar ayrı bir kategoridir. Öyle görülmelidir. Zaman zaman Cumhur İttifakı'yla da MHP ile de aynı düzlemde buluşabiliriz. Akıl, hukuk ve vicdan bir araya geldiğinde başka siyasi partilerle aynı çizgide buluşmakta bir beis yok. Türkiye Selahattin Demirtaş hakkındaki AİHM kararlarını uygulamalıdır. Eğer AİHM yargısının tarafı olacak olarak kalacaksak bu AİHM kararlarına uyulmalıdır. Yok eğer AİHM kararlarına uyulmayacaksa AİHM yargısının tarafı olunmamalıdır. Aksi halde akabinde gelecek olan parasal yaptırımlardır, tazminat cezalarıdır. Sadece Demirtaş değil, cezaevlerinde siyasi tutuklu kalmamalıdır. Bu kadar, bu konuda netiz. Silah, terör, terör örgütü propagandası, silahla suç işlemiş olmak siyasi suç değildir. Bunu da bu kadar net bir hukukçu olarak kayda geçirmiş olayım. Terör suçları, terör örgütünün propagandası, eline silah almak, adam kaldırmak, özgürlüğünden yoksun bırakmak, yaralamak, bomba atmak, bombalı eylem yapmak, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal varlığını hedefe koymak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü yıkıcı, yok edici faaliyetler içinde bulunmak, bunlar elbette ki siyasi suç değil. Siyasi suç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve diğer siyasal zeminlerde kendini ifade ediyor olmaktan kaynaklı suçlar ve yargılamalardır. AİHM kararlarına uyulmalıdır. AİHM kararları uygulanmalıdır. Nokta. Bu kadar netiz. Var mı başka bir sorunuz? Yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.